Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا بُعِثْتُ لَعَانًا, ben beddua eden biri olarak, lanet okuyan biri olarak gönderilmedim. Buyuruyor hadis-i şerifte. Sonra lanet okuyanları, beddua edenleri Allah-u Teala sevmez. Rivayeti var. Ondan sonra yani bazı müjdeler, bazı ibadetlerde, faziletlerde, ahiretteki mükafatlarda beddua okuyanlar istisna edildiğini gördüm. Yani bu müjde var ama bedduacı olan, ağzı beddualı olanlara yok.
Evet.
Efendim, onun için hele ki çocuğuna beddua etmesi, Allah-u Teala zaten bedduaların çoğunu kabul etmiyor. Kabul edecek olsa zaten herkes devrilmesi lazım yani her an. Çünkü herkes birbirine beddua ediyor. Mevla diyor, şerri istediğiniz, hayrı istediğiniz gibi şerri de acele istiyorsunuz bazen. Ve yed'ul insan bi şerri dua bil hayr. Halbuki insan hayrı istemesi lazım. Ya Rabbi bu çocuğumu ıslah et. En evvel istemesi gereken şeyken Ya Rabbi belasını ver demesi yani Allah Teala sevmediği ve razı olmadığı ahlaktandır. En azından dilini ters alıştırsın. Allah belanı kaldırsın gibi.
Evet.
Yani laflara bari. Çünkü insan dil alışkanlığıyla bunları kullanıyor. Allah belanı vermesin, Allah cezanı vermesin şeklinde onu nefyeden, selbeden kelimeler kullansa en azından bu meşemetten, uğursuzluktan kurtulur. Ama öbür türlü laflar, yani Mevla kabul eder etmez, o kendi bileceği iş ama bir kabul saatine de denk gelmesi durumunda çocuğun bir yeri kırılır, efendim bir trafik kazası geçirir, bir şey olur. Ondan sonra zarar yine eve döner. Yani o beddua eden annesi babası çok üzülür, eder. Onu da düşünmez, beddua ettim de böyle oldu. Onu da aklına gelmez yani. O sebebe bağlar işi, şöyle yaptın da buraya gittin de falan. Ama beddua edilen kişi hakikaten hak etmişse o laneti ona gider. Hele ki ana babanın bedduası çocuğu mahveder, ocağını batırır.
Evet.
Ama çocuk hak etmemişse, sabi sübyan çocuk anası babasını dövmemiş, sövmemiş, bir şey yapmamış ki anasına babasına. Yani böyle bir haksız bedduaya çarpıldıysa da o zaman beddua edene döner.
Sonuçta bu dua hükmündedir değil mi hocam?
Yani evet, yani zararı illaki ya o tarafa ya bu tarafa döner yani. Bu fuzuli konuşma kabilinden sayılmaz yani. Çünkü bir şey istiyorsun Allah'tan.
Evet.
Rabbimiz de yani tamam duayı da bazen gecikmeli kabul eder, bazen reddeder. Beddua da aynıdır. Her bedduayı kabul etsem diyor. Ve yani onların şer isteklerini hemen yerine getirsem hep ecelleri gelmiş olurdu şimdiye kadar. Onun için sakınmak lazım, dili uzak tutmak lazım ama dediğim gibi en azından ters ifadeli laflar kullanaraktan bundan sıyrılmak lazım. Alışkanlığı olanlar da böyle yapsınlar.